Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat. Abilerim, kardeşlerim, benim gibi acemi nakliyeciler, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız şükür elhamdülillah iyiyim. Malumunuz kış geliyor. Ee, kış geldiği için de ne yapmamız lazım? Arabamızı ısıtmamız lazım. Özellikle de gece yatarken. Bunu yapacak olan alet de Webasto diye tarif ettiğimiz aslında bir marka olan dizel ısıtıcıları var biliyorsunuz malum. Biz bunlara genel olarak Webasto diyoruz. Aslında Webasto bunlardan bir tanesinin sadece markası. Tabi Webasto markası Alman malı, çok sağlam bir marka. Çok pahalı olduğu için yaklaşık otuz beş kırk bin lira şu an. Ben normal Türk malı diye satılan ama aslında Çin malı olan, bu Çin mallarının arasındaki iyi olanlarından COOLMAN markasını tercih ettim. Öncelikle ısıtıcıyı sizlere bir göstereyim. Daha sonrasında montajını yapacağız inşallah. Sonrasında da ilerleyen zamanlarda da kullanım tecrübelerini aktaracağım inşallah sizlere. Malum yeni tırlarda vesaire, kamyonlarda, tırlarda artık orijinalinden geliyor ama bizimki gibi kamyonetlerde ve buna benzer araçlarda böyle bir ısıtıcı, ısıtma sistemi yok. O yüzden geceleri özellikle çok sıkıntı olan bir durum, ısınma problemi. Bizler de bu şekilde çözümler buluyoruz. Videoya başlamadan önce kanala abone olup beğenip paylaşıp yorum yaparsanız beni ziyadesiyle memnun edersiniz. Hadi çok fazla vakit kaybetmeyelim. Ürünümüze şöyle bir göz atalım. Evet abiler, ürün bu. Şu an için şöyle emaneten buraya bir koydum. Yer e, ayarlamaya çalışıyorum. Nerede olsa iyi olur diye. Onunla beraber bakacağız şimdi. Ürün bu. Ölçüleri on dört santim, işte yirmi beş santim, otuz küsür santim öyle bir şey. Buraya da tam ölçülerini koyarım zaten. Şöyle bir sistem. Şurada ekranı var. İşte kontrol paneli burası. Burası sıcak çıkışı. Şurada e, mazot deposu var. Güç iki nokta sekiz K W diyor. Bunun güzel tarafı on iki, yirmi dört, iki yüz yirmi, yani üç şekilde de çalışabiliyor. iki yüz yirmi için ekstra içerisinden bir adaptör çıkıyor. iki yüz yirmi adaptör de evde hani kullanmak için veya ona benzer ofiste, şurada burada bir yerde kullanmak için gerekli olan bir alet. Ürünün arka tarafına baktığımız zaman şurada güç girişi var. Ee, burada tekrardan yazıyor on iki yirmi dört iki yüz yirmi ile çalışır diye. Buradan da hava alıyor. Yani buradan aldığı havayı içeriden ısıtıp ön taraftan veriyor. Şöyle alt tarafında da egzoz ve hava çıkışı var.
Bir de onun bağlanması için şurada bir tane şey var.
Ne var?
Delik.
Onu biz yapacağız işte.
Aynen. Onu işte ee, böyle aça aça deliğin boru ne kadarsa o onu işte sonra şey götüreceğiz.
Evet, aferin. Ustanın da söylediği gibi burada egzoz çıkışı, işte bunlardan bir tanesi egzoz çıkışı, bir tanesi e, hava, temiz hava daha doğrusu. Şu gördüğünüz yeşil hortum da e, mazot Yukarıdan depodan aldığı mazot. Aslında diğer Webastolarla aynı. Zaten standart bu boyda oluyor. Üstüne de işte iki litrelik böyle bir depo koymuşlar. Ondan sonra bu kontrol panelini üzerine yerleştirmişler. Bir de bunun kumandası var. Böyle kompakt bir hale gelmiş. Yani taşınabilir çanta tip diye geçiyor bunlar. Bunun bir ufağı daha var. O bir nokta üç K V'ydı. Bunun bir de büyükleri var. Şöyle biraz daha kalın olanları var. beş K V falan onlar. O daha büyük yerleri ısıtmak için. Ben iki nokta sekizin tam bizim aracımıza ideal bir ölçü boyut olduğunu düşünerek bunu tercih ettim. Fiyatları tabii siz bu videoyu ne zaman izlersiniz değişir ama iki bin yirmi beş Eylül ayında ben bunu internetten dokuz bin civarı bir paraya aldım. Tavan klimalarından belki bilenleriniz vardır. Tavan klimalarında ünlü bir şey yani bu marka. Yani biz de ona güvenerekten inşallah verim alırız diye düşünerek bu markayı tercih ettik. Şimdi isterseniz montaj mevzusuna geçelim. Montaj için iki önemli şey var bunda. Birincisi on iki volt yani aküyü bağlamak. İkincisi de egzoz ve hava çıkışını ayarlayıp bağlamak. Bunların yerlerini ayarlayacağız. Aküye bir bakacağız. Şurada bizim aracımızın sağ ön tarafında torpidonun altında sigorta tablası var. Muhtemelen elektriği oradan alacağım. Egzoz çıkışı için de inşallah görünüyordur. Bizim aracımızın şurasında şöyle ufak böyle bir açıklık var. Kaporta çalışmaları esnasında bura böylece bırakılmış. Şimdi biz o deliği biraz daha büyüterek o hortumları oradan çıkaracağız. Yani başka bir tarafını delmemek için arabanın. Ee, bizim aracımız için şöyle bir yerleşim planlıyorum. İşte bunun ayaklarının tam oturması için, ondan sonra şu yakıt kapağının verimli bir şekilde kullanılabilmesi için işte ayaklarını yükselteceğiz, bir şeyler yapacağız. E bu sayede işte egzoz çıkışları da orada alttan kalacak. Böyle bir yerleşim planlıyorum ben bu arkadaş için. Sıcak hava çıkışı burası. Buradan alıp şöyle bir yere vereceğiz yani arabanın şöyle içine doğru. Yerimiz bura olacağı için egzoz da buradan çıkıp böyle gidecek şekilde bir şeyler yapacağız artık. Uydurmaya çalışacağız yani. Başka türlü nerelere olabilirdi? Mesela koltuğun altına olabiliyor. Boyu sığıyor ama yakıt dolumu burada olduğu için o yüzden yakıt dolduramayacak bir vaziyet oluyor. Bizim çünkü koltuklarımız şey değil. Açılır kapanır bir şey değil. Şuraya olabilirdi. Yani şu bölümü olabilirdi. Arabanın içerisi de dağınık, kusura bakmayın. Burada da e, ayak altında olur. Yani oturanın ayağı vurur, çarpar sürekli. O sıkıntı olur. En uygun burayı görüyorum ben şu an. Yorumlarda siz de fikirlerinizi söyleyin. Olmazsa ilerleyen zamanlarda da yerini değiştirme gibi bir durumumuz olur. Zaten kullanımına bakacağız. Ee, oluyorsa burada kalacak, olmuyorsa onu kaldırıp başka bir yere alacağız. Zaten sadece kış boyu burada duracak bu arkadaş. Taşınabilir olmasını bu yüzden tercih ettim yani. Arka delikleri bir açmak için onu bir alalım. Dur oğlum bakayım şöyle tam oluyor mu?
Şu da şey oluyor ya. Şu. Biraz bunu
Şu şöyle yapışık kalıyor değil mi?
evet çapraz kalıyor. Yani o değmemesi lazım.
Zor kapanıyor.
Biraz geri çek.
Biraz şöyle olsun.
Biraz geri çek bakalım. Ha. Yani şöyle oluyor.
Şimdi böyle olunca mı?
Değil mi? Şöyle oluyor bak.
Böyle iyi, böyle iyi olur.
Ama böyle de ayak boşta kalıyor.
Yani.
Şurası boşta kalıyor.
O zaman oraya bir şey koyacağız. Şöyle böyle destek falan yapacağız.
Destek mi yapacağız?
Ne koyabiliriz ki?
Bilmiyorum ki.
Sadece böyle dikine koysak, buraya da ayakkabılar falan gelsin.
Neyi dikine koyacaksın?
Yani e, işte tutturmayı buradan koysak, sadece şöyle şu kadar şuraya ayakkabıları koysak.
Ha. Olur. Ya da basamağı komple bunu mu koyak? İşte aslında şuraya tam oluyor gibi de burada da basamağı komple kapatmış oluyoruz. Biz şunun yerini bir netleştirelim. Ondan sonrasında devam edeceğiz. Evet abilerim, kardeşlerim, yine her zaman olduğu gibi darman duman olduk. Açtık, söktük, parçaladık arabanın altını üstünü. Şimdi ne yapmaya çalışıyorum onu kısadan anlatmaya çalışayım. Sigorta kutusunu açtım. Sigorta kutusundan artı alacağım. Çünkü bu ısıtıcının artısı eksisi bayağı kalın geliyor. Şurada gördüğünüz gibi. Yani kalın bir böyle sağlam bir hattan almam lazım. Şöyle arabanın ana artısı var burada abiler. Şurada ana hattan artı alıyorum. Hatta şöyle yapacağız abiler. Şuralarda büyük sigortalar var. İşte on beş, yirmi, şurada otuz. Bunlarda elektrik var. Üçünde de, dördünde de her neyse. Şu alt ayaklarından görünüyor mu bilmiyorum. Şunlar geliş tarafları sigortanın. Şunlar da çıkışları. Yani sigortadan sonra elektriği alırsak herhangi bir fazla akım çekiminde bu sigortalar ne yapacak? Direkt o ayağı iptal edecek. Alttan baktığımız zaman da o ayaklar boşta. İnşallah görünüyordur. Artıyı oradan alacağım yani. Şaseyi de buralardan bir yerden alacağız. Sonrasında da egzoz mevzusuna geçeceğiz. Onu da buradan punchla, punch yardımıyla şurayı deleceğim iyice. Ondan sonra o hortumları oradan salacağız. Ayak mevzusu diyorduk ya, ayağı boşta kalıyor diye. Ona da şöyle bir L ile bu ayak ısıtıcımızı taşıyacak zaten. Çok fazla da bir ağırlığı yok. Şöyle bir şey olacak büyük ihtimal. Alt tarafından da şuradan hortumları alıp salacağız oraya. Şimdilik vaziyet böyle abiler. Ben devamında yine sizlere göstereceğim. Dediğim gibi Webasto'nun iki önemli şeyi var. Birincisi elektrik. Elektriği iyi bir yerden almanız lazım. Çok bir amper çekmiyor ama yine de sağlam bir yerden elektrik almak gerekiyor. İkincisi de egzoz çıkışı. Çok çok önemli. Egzoz çıkışını dışarı vereceğiz. Aşağıya doğru vereceğiz ki Allah muhafaza herhangi bir zehirleme falan filan durumları olmasın diye. Devamında görüşürüz inşallah. Evet abiler, şimdi artıyı eksiği hallettik. Şöyle geçici şuradan bir şase aldım. Şöyle de bir kumandası var. Size göstermek istiyorum nasıl bir çalışma mantığı var. Şöyle kumandadan ona basıyoruz.
Türkçe sesi geliyor mu bilmiyorum da. Isıtıcı aktif diyor. Açılıyor. Şu an yirmi yedi derece gösteriyor ekranı. Daha sonra çalışacak. Tabii şu an içinde yakıt yok. Off'a bastığımız zaman da sistem kapatıldı diyor. Şu şekilde kendini kapatıyor. Kumanda olmazsa yine şu düğmeden de açma kapama düğmesinden de basılı tutunca açıyor. Tekrar bir daha basınca kapatıyor. Bu arada burayı da açınca şöyle bir manzarayla karşılaştık. Bura bayağı bildiğiniz çürümüş artık. Çamurluğun iç tarafı. Burayı da yakın zamanda inşallah kaynak işlemiyle bir kaportacıya yaptıracağım Allah'ın izniyle. Şimdilik vaziyet böyle. Yani bunu çalıştırabildik en azından arabada. Biraz da yordu açıkçası şu kablo mablo işleri. Hmm. Gördüğünüz gibi kabloları da kalın kalın kullandım. Bu normal bildiğiniz evdeki üçlü priz kablosu. İçinde üç tane bunun ayrı kablo var. Ben bunların hepsini birleştirip bir tanesini artıya, bir tanesini eksiye olacak şekilde bağladım. Kendi kabloları kalın diye. Şöyle bir tanesini ayırdım. İkisini birleyip bağladım yani. O da yeterli olacaktır inşallah.
Abiler.
En son buraları toparladıktan sonra çekeceğim inşallah ayağını falan filan nasıl yaptığımı göstereceğim. Daha sonraki videolarda da nasıl kullanılıyor, işte ince ayrıntılar nelerdir, ayar gayar işleri falan filan onları göstereceğim sizlere. Şu cenazeyi ortadan bir kaldırayım ben, ondan sonra görüşeceğiz. Evet abilerim, kardeşlerim. Webasto işimiz tamam. Yani bunu buraya monte ettik. Yeterince de sağlam oldu yani. Şurayı şöyle ayakla tutturdum. Öbürleri zaten basamağın üstünde. Egzozumuz şu yakıt hortumu. Onu egzozdan biraz uzak tutmak için arkadan aldım. Şu temiz hava. Bu da egzoz. Şuradan çıkıyorlar dışarıya. Uçları burada şimdilik. Şu egzozun ucuna şu susturucu takılacak. Ondan sonra şunun ucuna da bir tane filtresi var bunun. O takılacak ve bunlar birbirinden ayrılacak. Yani biri şöyle bakacak, biri öbür tarafa doğru. İşlem tamam. Hatta şöyle bir de göstereyim. Evet. Çok güzel. Şimdi şuradan da şöyle hortumunu alıp şöyle vereceğim. Şurada bir yerde kalacak ama zaten çok gitmeyecek. Buradan ısıtacak yani burayı. Gayet temiz çalıştığımı görüyorsunuz. Şunu kapatayım da. Heh, tamam. Olay bu abiler işte. Yani bunun başka zaten olacak yeri yok. Şimdi depoda rahat açılıp kapanıyor. Biraz sallanıyor ama şimdilik böyle olacak. Sonrasında icap ederse şuraya bir ayak mayak bir şey yaparım. Şu ayak boşta olduğu için biraz da sallantısı. Yine de çok aşırı dangıl dangıl sallanmıyor yani. Montajını yaptık. En azından yola gidecek olursak yarın o işimizi görür en azından. Derdimiz o zaten. Geçen gün bir yola gittim. Çok soğuktu yani. Hatta iki haftadır da hastayım. Bu arkadaş olmadığı için oldu. Arabanın kendi kaloriferi de zaten adam akıllı ısıtmıyor da. Şimdi giderken bunu Yoldayken de açacağız inşallah. İnşallah bundan sonra e, üşüterek hasta olmayacağız yani kış gününde. Kış günü çünkü çok önemli bir mesele Webasto. Böyle seyyar olması biraz daha iyi oldu. Sadece inip binerken biraz dikkatli inip binecekler. En azından kış boyu öyle olacak. Sağ koltuğu zaten çok kullanan yok da çocuklarla bir yere giderken gelirken falan oluyor işte. Şimdi ben buraları bir toparlayayım. Ondan sonra da videomuzu bitirelim. Evet, Webastomuzun son hali böyle. Abilerim, kardeşlerim. Buraları da toparladık. Elektriğimizi sigorta kutusundan aldık. Şu alttan buraya getirdik. Boruları buradan çıkarttım. Yalnız boruların e, şurada yalıtım yapılması gerekiyor. Şöyle şuradan da görüleceği üzere plastiği hemen eritti egzoz. Uçlarını da, da takamadım. Matkabın şarjı bitti. Onlar öylece kaldı. Onları yapacağız en son. Sonra bitiyor zaten. Çalışmasını göstermiştim. Uç borusunu da takacağım. O da burada işte. Onu şuradan kesip şuradan şöyle takacağım. Oraya göndereceğim. İlk çalıştırmada mazotun havasını alabilmek için şurada gördüğünüz üst oka basılı tutuyorsunuz. Bir önceki modelde öyle. Bunun kitapçığı da bir önceki modele göre. Normalde havasını alıyor ama bunda öyle bir şey olmadı. Göstereyim. Görüldüğü üzere herhangi bir hareket yok. Serviste görüştüm. Yani bunun üreticisi olan servisi aradım. Onlar da üst tuşa basılı tut falan filan dediler. Onlar da bilmiyorlar. Ee, nasıl oldu peki? Nasıl düzeldi yani? Kendi kendine havasını aldı. Birkaç sefer açtım. Şurada görüyorsunuz. İlk o mazot hortumunda hava vardı. Şimdi o hava gitti. Onun yerine işte mazotu çekti. Mazotu veriyor. İşte mazot seviyesi var şuradan. İşte en üstte görüyorsunuz. Oradan da seviyeyi kontrol ediyoruz. E, mazot da fazlaca aldıydım. Ne olur ne olmaz diye. Yanımda duruyor yani. Daha yola gidemedik. Evet abilerim, kardeşlerim, durum vaziyet böyle. Webostamızı taktık. Allah'a şükür çalışıyor. Denedim. Kontrolünü yaptım. Aradan birkaç gün geçti. Montajını yapalı tam bir hafta oldu. Kendi arabamızla yola gidemediğimiz için daha henüz bir haftadır. Deneme fırsatımız olmadı tam adam akıllı. Biraz bununla alakalı konuşmak istiyorum. Şimdi videonun kalan kısmında da inşallah. Soranlar çok. Tır videosu atıyorum kısa videolarla. Merak edenler, soranlar var. Ne yaptın? Tekrar tıra mı döndün? Eski işine geri mi döndün? Baktın nakliyecilik olmuyor. E, o yüzden eski işine döndün herhalde falan filan gibisinden. Öyle bir durum yok arkadaşlar. E, onu söyleyeyim. Elhamdülillah işimiz gücümüz iyi. Şu an için bir sıkıntı yok. E, durum nedir peki? Niye böyle bir şey yaptım yani? Niye tırdayım? Yani bir hafta, bu geçtiğimiz hafta komple tırdaydım. Nedeni şu: eski çalışmış olduğum firma yeni bir tır daha aldı. Hayırlı uğurlu olsun onlara. Kendilerine de söyledik tabii. O videolarda gördüğünüz tır yeni tırdı. iki bin yirmi beş e, çamaşır makinesi on sekiz kırk sekiz. Şu an kendisi şu ileride görüyorsunuz yatıyor. Denk getirebilirsem onun videosunu da çekmeye çalışırım.
Ama söz veremiyorum. E, bu hafta nasip olursa misal onunla çok bir işimiz yok. Perşembe günü büyük ihtimal yola gideceğim onunla sadece. Bugün günlerden pazar. Pazartesi, salı, çarşamba kendi arabamızdayız. İşimizi yapacağız yine her zamanki gibi. Yarın gideceğiz. Nasip olursa işimizi bulacağız. Ondan sonra yolumuza gideceğiz, geleceğiz. Sonrasında oraya bir, bir sefer bir destek atmış olacağız. Durumu izah edeyim. Niye böyle bir şey oldu? Niye böyle bir şey oluyor yani? Ee, dediğim gibi arabayı yeni aldılar. Şoförleri yok. Daha doğrusu şoför var ama ehliyetiyle alakalı işte büyütme süreci falan. Eski videolardan da belki hatırlarsınız. Bir Metin abimiz vardı. Olimpiya'nın müdavimlerinden otuz yılını aşkın bir süredir çalışan bir abimiz. O abimiz kamyon kullanıyordu öncesinde. Şimdi tıra geçecek ama işte ehliyetini büyütmesi lazım falan. Yani işte bir ay falan sürecek bir durum. Bu bir ayda hani yeni şoför alıp da onunla uğraşmak yerine bana dediler. Yani gelir misin, böyle bir ihtiyacımız var, yardımcı olabilir misin diye. Ben de hay hay dedim tabii ki de. Biliyorsunuz Olimpiya benim için özel bir yer. İşte geçtiğimiz hafta gittim, arabanın dorsesini aldım Adapazarı'ndan. Sonra gittik bir, bir Adapazarı seferi yaptık. Üstüne bir Balıkesir seferi yaptık falan. Geçen haftayı o şekilde kapatmış olduk. O yaptığımız işlemleri de ticari anlamda bir şekilde yapıyoruz. Yani profesyonel bir şekilde sözleşme yaptık yani. Sefer başı ben e, Olimpiyaya fatura kesiyorum. Yani bir nevi Olimpiya ile iş ortağı olmuş olduk. E, ondan sonrasında böyle bir düzen var yani. Şu bir, bir, bir buçuk ay falan sürecek böyle bu düzen. Yani burada tamamıyla yani kar gütmeden, yani ben kendi adıma hiçbir şekilde kar gütmeden böyle bir şeye tamam dedim. Bir nevi kendime vefa borcu olarak gördüğüm için o da. Fakat bu bir haftada epey bir arayan oldu, soran oldu. İşte o haliyle WhatsApp'a falan da durum atıyorum. Ya işte ne yaptın, şöyle mi böyle mi, tır mı aldın diyenler oldu. Eski işine geri mi döndün diyenler oldu. Sevinenler oldu. E, ama bu sevinme şey olarak sevinme değil yani, helal olsun iyi yapıyorsun falan filan anlamında değil. E, kendi işini yürütemedi anlamında sevinmeler yani, hasetlikten olan sevinmeler. Bunlar benim için hiç önemli şeyler değil. Rabbim biliyor zaten kimin ne olduğunu. Sizlerin de huzurunda Rabbimden tekrar niyaz ediyorum. Beni bu alanda, yani kendi arabamla başarılı kılsın, başarılı eylesin ki o şekilde sevinenler, haset edenler, fesatlık gösterenler ilerleyen süreçte yaptıklarımız işleri göre göre dersini alsın, cevaplarını alsınlar inşallah. Şunu vurgulamak istiyorum abiler videonun bu kısmında. Acizane sizlere bir abiniz kardeşiniz olarak tavsiyem. İş hayatınızdaki önceliğiniz para kazanmak olmasın, insan kazanmak olsun. Para her türlü kazanılır. Önemli olan insan kazanabilmek, itibar kazanabilmek. Olimpiya'nın direkt patronlarının beni arayıp böyle bir şeyi söylemeleri, böyle bir şeyi istemeleri beni çok onure etti. Bunu da buradan belirtmek isterim yani. Benim önceliğim her zaman için iş hayatında insanlık oldu. Allah rızası oldu. Hala da elhamdülillah o şekilde devam ediyor. Rabbim hiçbir şekilde bozmasın. Paraya öncelik vermedim yani hiçbir zaman. Elhamdülillah bunun da Rabbim karşılığını misli misli veriyor zaten çok şükür. Sizlere bu kanalda kendi hayatımı örnek göstermeye çalıştığım için bu da acizane bir örnek olsun yani.
Allah onlardan da razı olsun. Benim için çok önemli bir mesele olan saygınlık, itibar mevzusu çok şükür elhamdülillah bu olayla tekrardan pekişmiş oldu. Yanı sıra da üç aylık bir süredir tır kullanmıyordum. Ee, iyi oldu yani, tıra da tekrardan bir binmiş olduk. Elhamdülillah ben halimden memnunum. Bu konuda çok yorum geldiği için böyle bir açıklama gereği hissettim. Yani herhangi bir sıkıntı, vaziyet bir şey yok. Allah'ın izniyle sevenler için böyle bir açıklama yapıyorum. Ee, Allah sizlerden razı olsun. Benim hakkımda endişe duyanlar, ondan sonra işimi gücümü merak edenler e, için söylüyorum bunu. Son olarak video mevzularından da bahsedeyim. Bu meselelerden dolayı hem kendi arabam hem tır hem video işleri biraz yoğun oluyor, yorucu oluyor. Videolar yetiştirmekte zorluk yaşıyorum. Bu videoyu da bugün günlerden pazar akşamına yetiştirmek üzere çekiyorum yani. İnşallah bilgisayarın başına oturacağım şimdi. Akşama hazırlamaya çalışacağım inşallah. Bazı kardeşlerimiz var, abilerimiz var. Niye video gelmiyor, uzun video niye gelmiyor falan diye mesajlar atıyorlar, yorumlar yapıyorlar. Onların vasıtasıyla da hepinizden bu konuda anlayış bekliyorum. Kısa bir süre böyle olacak belki ama Allah'ın izniyle video konusunda bir düzene sokacağız inşallah. Ha, unutmadan şunu da söyleyeyim. Kantarla alakalı video çekeceğimin sözünü vermiştim. Kantarla alakalı şu an birkaç farklı gelişme oluyor. Bunlardan dolayı erken video çekmek istemiyorum. Yanıltıcı olmasın diye. Benim tahminim sanki bir Kasım'dan sonra da çok farklı bir şey olmayacak gibi. Çünkü bir iki muafiyet açıklamaları geldi. İşte pazarcı esnafı falan muaf tutuldu bilmem ne. İşte bununla alakalı tepkiler var. Onlar insan da biz insan değil miyiz? Onların arabaları farklı mı diye haliyle haklı olarak. Bu gelişmeleri takip ediyorum. Ondan sonrasında inşallah tam anlamıyla e, net bir video çekeceğim. Şu an için net bir şey yok zaten. Sadece şunu söylemem lazım. Karayolları Genel Müdürlüğü'nden sadece bir yazı gelerek zaten bu muhabbet başladı. Yani kamyonetler zorunlu girecek diye bir şey de yok zaten. O yazıda şöyle diyor. Bayrakçı kontrolünde yoğun olmayan saatlerde kamyonetlerin girmesi şeklinde bir ibare var. Buraya da eklemeye çalışayım onu. Yani bu kesin girecek, aynı tır kamyon gibi illa her gördüğü yere girecek anlamında bir ibare değil. Bunu da ilerleyen günlerde göreceğiz. bir Kasım'a çok kalmadı zaten. Bu ayın sonu yani yaklaşık bir yirmi gün falan kaldı. Bu yirmi günlük süreçte işte yeni bir gelişme bir şey olursa paylaşacağım zaten. Allah'ın izniyle bir Kasım'dan önce paylaşacağım o videoyu da. Hal vaziyetten de görüldüğü üzere abiler biraz terledim. Arabanın içi sıcak oldu yani. Lafı da çok uzatmak istemiyorum. Benim bu videoda söyleyeceklerim bunlardı. Üstünkörü birkaç konuya değindik ama bunların ayrı ayrı videolar gelecek Allah'ın izniyle. Şimdilik benden bu kadar. Her nerede ne iş yapıyorsanız Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Yüce Mevlam yar ve yardımcımız olsun. Hakkımızdaki her şeyin en hayırlısını hakkımızdaki en hayırlı zamanda nasip etsin inşallah. Ve her zaman dediğimiz gibi eyvallah.